Ne oldu? Niye çağırdın? Ne oldu?
Doktor, bu arkadaşı almamız lazım. Ben kendim diktim kendisini. Beş sene önce Selin'den sonra. Bütün sırlarımı biliyor. Geride bırakırsam olmaz. Konuşursa ayvayı yerim. Hadi bakalım. Davran.
Bunun için mi çağırdın beni?
Açalım şurayı.
İnanmıyorum sana doktor. Gerçekten inanmıyorum.
Kap şu eldivenleri. Diken batmasın. O narin ellerine.
Ya ben masadan kalktım geldim. Evde misafir var ya.
Allah. Hoppa. Dur doktor. Eldivenle eldivenle diken batmasın eline ha. Dikkat et.
Ah! Ya. Ya bir insan niye kaktüs yetiştirir ki zaten?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak.
Tut bakalım. Şöyle kaldır bakalım. Koyalım içine.
Gerçekten inanamıyorum.
Evet doktor, sen bunu al. Ben de şu küçüğü alayım. Bunlar burada kalabilir. Evet.
Gerçekten inanmıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Doktor sana zahmet şu minnoşu da koyabilir misin? Eyvallah.
Evet. Dinliyorum, söyle. Niye çağırdın beni?
Kaktüs için.
Ha doktor.
Doktor o ayı çok tatlıymış be. Metin'i aldığın.
Beğendiysen sana da alırım.
Olabilir.
Söyleyecek misin, daha bekleyecek miyim?
Metin'in tahlil sonuçları çıktı. Tedaviye cevap vermiyor.
Üzüldüm bak şimdi.
Ben sevindim galiba. Ayıptır söylemesi. Yani hastam, tamam. İyi bir insan. Muhtemelen benden çok daha iyi bir insan. Görünüşe göre öyle yani. Ama vallahi bir tarafım yaşamasını istemiyor sanki. Selin'le birlikte olmak istediğimden mi yoksa Selin acı çeksin diye mi? Bilemiyorum ama öyle. Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Ee, neyse ya. Hadi. Beni eve bırakırsın. Oradan yengemin yanına marş marş. Bir kaktüs de sen dikme sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.